Türkiye için iki kritik tarih var. 30 Ağustos 1922'de, Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde düşman kovuldu ve vatan özgürlüğe kavuştu. Savaşı kazanan müthiş askeri deha sonra da 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti kurdu. Askeri sürecin hemen ardından, Cumhuriyetle sivil yönetim anlayışına geçmek sanıldığı kadar kolay değil. Atatürk önce savaşı kazandı, sonra da Türk halkına en büyük armağanı Cumhuriyetle verdi. Bugün, Atatürk'ün armağanı Cumhuriyetimizin 100. yılını büyük bir gururla kutluyoruz. Bu en özel günde, Cumhuriyetin temel ögeleri demokrasi ve insan hakları kavramlarına ilişkin, 29 Ekim 2014 günü yayınladığımız söyleşinin bazı bölümlerini, anımsatmak adına tekrarlamak istiyoruz. İşte, felsefe alanında Türkiye'nin gururu olan ve dünya felsefesinin saygı duyduğu Profesör Doktor Ionna Kuçuradi, iki temel kavrama şöyle yaklaşıyor. Demokrasi 20. yüzyıl boyunca Batı düşüncesinin ideallerinden birini oluşturdu. 90'ların başından beri de demokratikleşme, insan hakları, serbest pazar ve özelleştirme uluslararası topluluğun sloganları haline geldi. Ardından, bu kavramlar yüzyılın dönemecinde, günümüzün belli başlı moda fikirlerini oluşturuyorlar. Deyip adını da koyuyor. Gelişmekte olan ülkelerde demokratikleşme ve serbest pazarın insan haklarını korumanın ana yolları olduğu görüşü yaygın kabul görüyor. Şuna işaret ediyor. Demokratikleşmenin çok partili seçimlerle eşitleştirildiği, bunun sonucunda da, gelişmekte olan birçok ülkede, her şey yapılabilir ilkesiyle hareket eden siyasal partilerin olabildiğince oy almak ve iktidara sözüm ona demokratik yoldan gelebilmek için çoğu zaman oy verenlerin hoşuna giden, ama insan haklarına zarar veren vaatlerden çekinmedikleri gözden kaçmıyor. Açıkçası, en güzel yönetim modeli, Cumhuriyetimizin ilkelerinden şaşmazsak, bugünün sorunlu noktalarını da çözeriz. Cumhuriyet'in 100. yılında 90. doğum günü. Ağabeyi, İsmail Gerçeksöz, 1950'li yıllarda Bursa'da başladığı gazeteciliği İstanbul'da sürdürdü, silahlı saldırıyla yaşamını yitirdiği 1980'e kadar gazeteci ve şair olarak Türkiye tanıdı. Ziya Gerçeksöz, ailesine ait Bursa'daki matbaayı yıllarca işletti, bazıları defalarca olmak üzere 74 ülkeye seyahat etti. 94 yaşındaki Gerçeksöz'ün 70 yıllık eşi Fatma Şükran Gerçeksöz de 90 yaşında. Üstelik, 29 Ekim doğumlu Fatma Şükran Gerçeksöz, Cumhuriyet'in 100. yılında 90. yaşını kutluyor. CHP kurultayında parti meclisi için Bursa'dan ilk aday, Erkan Aydın. Önümüzdeki hafta sonu CHP'nin kurultayı var, kongreler devam ederken Genel Merkez ve Kemal Kılıçdaroğlu lehine algılanan havanın aksine, tablo değişim yanlıları ve Özgür Özel'den yana değişiyor. İşte, Genel Başkanlık yarışında dengelerin değişmeye başladığı son bir haftalık süreçte, CHP'nin en yüksek karar organı olan parti meclisi içinde adaylar ortaya çıkmaya başladı.
Bursa'dan CHP Parti Meclisi için adaylığını açıklayan ilk isim Erkan Aydın oldu. 3 dönem CHP Bursa Milletvekili seçilen, 2014 ve 2019 yerel seçimlerinde CHP Osman Gazi Belediye Başkan adayı olarak yerel seçim yarışı yaşayan Aydın, parlamentoda görev yaptığı süreçte enerjisi ve parti tabanıyla kurduğu yakınlık yanında vatandaşa yakın olma özelliğiyle de sevildi. Gördüğümüz kadarıyla, CHP Bursa delegasyona da Aydın'a sıcak bakıyor. Mütarekeden başladı, Anıtkabir'de bitirdi. 20 Ekim'de Cumhuriyete giden yolu açan Mudanya Mütarekesi'nin imzalandığı bina önünden yürüyüşe başladı. Mudanya Belediye Başkanı Hayri Türk Yılmaz, güzergah üzerindeki tüm il ve ilçe merkezlerinde Atatürk anıtlarına çiçek bıraktıktan sonra Ankara'ya ulaştı. Mudanya'dan 20 otobüsle gelen hemşerileriyle birlikte Anıtkabir'e yürüyerek ve Atatürk'ün huzurunda saygı duruşunda bulunarak yürüyüşünü tamamladı. Cumhur İttifakı'nda sıcak buluşma, AK Parti, MHP yönetimini ağırladı. Siyasette geçmiş dönemlerde koalisyonlar çok görüldü ama uzun süreli güçlü ittifak örneği pek yok. İşte, son iki genel seçimle 2019 yerel seçiminde Cumhur İttifakı olarak güçlü ve sorunsuz seçim işbirliği sağlayan AK Parti MHP gösterdikleri uyumla bugüne kadar siyasette görülmemişi başardılar. İşbirliği 31 Mart 2024 yerel seçiminde de sürecek. Nitekim, iki parti genel merkezlerinin belirlediği heyetlerin Ankara'da görüşmelere başladığı, işbirliği çerçevesinin konuşulduğu şu günlerde, Cumhur İttifakı iki partisi arasında Bursa'da sıcak buluşma gerçekleşti. Geçen ay kongreyle MHP İl Başkanı seçilen Muhammed Tekin başkanlığındaki MHP İl Yönetim Kurulu Cuma akşamı AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan yönetimine konuk oldular. Hem tanıştılar, hem dostça, Bursa'da yapacakları işbirliğini konuştular. Yörükler, Filistin'e yardım çalışmalarını anlattı. Fotoğrafta, AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan. İN solunda meslektaşımız Cennet Cankılıç, sağında Dinçer Akyel var. İkisi de, geçmişte AK Parti İl Başkan Yardımcısı olarak oturdukları koltuklara, Osman Gazi Yörük Türkmen Dernekleri Genel Başkanı Dinçer Akyelf Başkan Yardımcısı Cennet Cankılıç unvanıyla konuk oldular. Ziyaretlerinde, Filistin'e yardım çalışmaları hakkında İl Başkanı Gürkan'a bilgi verdiler.